Herkese selam, ben Gökçe, hoş geldiniz. Bugün Kasım ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Videoyu yine birazcık geciktirmiş olsam da en azından Aralık ayı içinde paylaştım diye umuyorum. 8 kitap okudum Kasım ayında, benim için iyi bir sayı. Birçoğu hızlı okunan kitaplar olmasına rağmen şu an Aralık ayında henüz birinci kitabımı bitirmiş olmadığımı <laughs> göz önünde bulundurursak 8 kitap çok iyiydi Kasım için. Hepsi hakkında söyleyecek şeylerim var. Başlayalım. Okuduğum ilk kitap Paulo Coelho'dan Okçu'nun Yolu. Paulo Coelho'nun hayat anlayışını, kitaplarında verdiği mesajları çok seviyorum. Simyacı'yı okumuştum ve çok beğenmiştim. O yüzden ara ara böyle kendisinin yazdığı şeyleri okumak bana çok iyi geliyor. Okçu'nun Yolu'nu da tam olarak öyle bir zaman okudum. Kendimi kötü hissettiğim bir zaman bana ilaç gibi gelen bir kitap oldu. Ve bu kitap böyle çok, nasıl diyeyim size, şöyle çok fazla illüstrasyon olan ve aslında çok az yazı olan bir kitap. Zaten bir romandan ziyade kısa bir hikaye, bir anlatı diyebiliriz. Minik bir öykü. Bir oturuşta okuyabileceğiniz, kesinlikle keyif alacağınızı düşündüğüm, benim gibi çok fazla yer işaretleyeceğiniz, eğer Paulo Coelho'nun anlattığı şeyleri, verdiği mesajları seviyorsanız seveceğiniz bir kitap. Reading Slump'tan çıkmak için falan da çok iyi. Ben zaten birazdan bahsedeceğim bir kitabı bir türlü bitiremediğim için onu artık bir kenara koyup bunu okumaya başlamıştım ve bana çok iyi gelmişti. Çok iyi bir okçunun bir çırağı verdiği tavsiyeleri okuyorsunuz aslında. Ama anlattığı şeyler sadece okçulukla ilgili değil elbette. Daha felsefik, daha üstüne düşünülecek ve daha kendinizi iyi hissetmenizi sağlayacak bir kitap. Çok güzeldi. İkinci olarak okuduğum kitap Kiraz Ağacı ile Aramızdaki Mesafe. Bu kitapta da sarı nokta hastalığına yakalanmış küçük bir kız çocuğunun yavaş yavaş kör olacağını öğrenmesini okuyoruz. Ve kız çocuğu kör olacağını biliyor günün birinde. O yüzden buna ne kadar süre kaldığını da kiraz ağacını ne kadar mesafeden görebildiğine göre ölçüyor ve kendini ona göre hazırlıyor diyebiliriz. Ve bu süreçte hem kendisinin hem ailesinin yaşadığı şeyleri, bir çocuğun bunu nasıl atlattığını ve bununla ilgili aklından neler geçtiğini falan okuyoruz. Şöyle diyeyim, ben bu kitabı Oktober Oktober'la birlikte aldım. O yüzden ister istemez sürekli bu ikisini karşılaştırıyordum kafamda. Kitap bir çocuğun ağzından yazılıyor ve biraz anlatımı hafif kalıyor. Oktober Oktober biraz çok kendine özgü bir kitap bence. Hiç doğru değil karşılaştırmam. Ama orada da bir çocuğun ağzından okumamıza rağmen bir çocuğun iç dünyasıyla ilgili, yaşadığı şeylerle ilgili çok güzel bir kitap. Farkındalık artırmak için de çok güzel bir kitap. Sanırım zaten yazar kendi çocukluğundan esinlenerek biraz daha farkındalık amaçlı yazmış bu kitabı. Dediğim gibi biraz basit kalıyor dili sadece. Böyle anlatımında daha böyle hani daha dolu dolu bir şeyler okumak çekiyor canınız okurken. Ama anlattığı konu itibarıyla çok güzel ve herkese önerilebilecek, okurken ders çıkarılabilecek nitelikte güzel bir çocuk kitabı. Şimdi o malum kitaba geldim. Bu kitabı benim bitirmem 12-13 gün falan sürdü. Ve bu Caraval serisinin ikinci kitabı olan Legend. Şimdi önden şunu söyleyeyim.
Eğer bu seriyi çok seviyorsanız ve hakkında kötü bir şeyler söylememi tahammül edemeyecekseniz lütfen ileri sarın. Çizgiyi aşmayacağım. Hakaret etmeyeceğim. Ama hiç, hiç, hiç beğenmedim. Yani birinci kitapla ilgili yorumlarımı bir önceki videoda anlatmıştım. Ve biraz nasıl diyeyim, hani potansiyeli gördüğüm için devamını okumaya karar verdiğim bir kitaptı. O kitaba mesela 5 üzerinden 3,5 ya da 4 puan vermiştim. Kötü olduğunu düşünmüyordum. Hatta ikinci kitapla birlikte kendini çok geliştireceğini umarak o beklentiyle başlamıştım. Ama bu kitap birincinin az çok aynısı. Yani seri okumakla ilgili güzel olan şey nedir? Serinin başlangıcından sonuna kadar bir şeylerin geliştiğini, değiştiğini, ana karakterin dertlerinin ya da başarılarının çok büyüdüğünü, sizin böyle üçüncü kitabın sonunda birinci kitapta düşündüğü şeylerin çok küçük olduğunu görürsünüz. Ve bu bir seri yazmanın mantığı budur zaten. Yani evreni geliştirmeniz, karakterler ekleyip çıkartmanız, yeni seyahatler, yeni maceralar eklemeniz gerekir. Ama eğer siz birinci kitapta kullandığınız karakterlerin aynısını kullanıp birinci kitapta yaptığınız gibi yine bir karaval oyunu ortaya atıp hadi bu sefer de Scarlett değil de Tella oynasın oyunu derseniz bu sadece seri yazmak değil de ilkinin aynısını başka birinin ağzından yazmak gibi oluyor. Naçizane fikrim bu yönde ve benim beklentimden dolayı belki de gerçekten çok bunaldım yani okurken. Hiç beğenmedim. Hiç keyif alarak okumadım. Ve yarım bırakmamamın sebebi de sonunu merak etmem değil. Sürekli daha iyileşecek diye beklemem. Çünkü yorumları birinci kitaptan daha güzel olduğu yönündeydi. Ama ben hiç öyle düşünmüyorum. Birinci kitabı okuyup bıraksam da hiçbir şey kaybetmezmişim. Hatta bu seriyi okumasam da bir şey kaybetmezmişim. Böyle düşünüyorum. Ben aslında yazarın Kırık Bir Kalp serisini çok merak ettiğim için bu seriden başlamıştım. Kırık Bir Kalp serisini bundan ayrı olarak okuyabileceğimizi bildiğim için, öyle duyduğum için 2025'te ya da belki daha sonra o seriye bir şans verebilirim. Ama bunun 3. kitabını okumayı düşünmüyorum. Bu kitabın konusunu da anlatmadım çünkü birinci kitapla ilgili spoiler olabilir. Spoiler vermeyeceğim zaten hiçbir yerinde. Sadece yani eğer benim gibi çok fazla seri okumaya alışıksanız ve çok güzel seriler okuduysanız bu seri sizi tatmin etmeyecektir. Daha böyle gençken, lisedeyken falan okusam beğenirdim. Bu kadar, en azından bu kadar nefret etmezdim. Ama hani bu senenin en büyük hayal kırıklığı bu kitap benim için. Üzgünüm eğer siz çok seviyorduysanız. Eğer hakkında konuşmak isterseniz de konuşabilirim. Ama dediğim gibi umarım neden sevmediğimi Neden sevmediğimin gerekçelerini anlatabilmişimdir. Bir de şöyle bir durum var. Aslında birinci kitaptan farklı bir şeyler var. Yani Mireler mesela birinci kitapta olmayan bir tür, bir ırk. Ve burada biz onların ismini duymaya başlıyoruz. Jax karakteri geliyor bir de. Bu karakter aslında burada daha ön plana çıkarılabilecek bir karakter. Ya da aynı şekilde Mireler daha geliştirilebilecek ve daha üstünde durulabilecek şeyler. Ama biz hani biraz da ana karakterle hiç bağ kuramamamdan kaynaklı olarak sürekli bir geri plana atılıyorlar ve sürekli biz ana karakterin ve onun ve Dante'nin sanırım etrafında dönmeye başlıyor olay. Yani yine bir potansiyel var ama yine bir harcanmış potansiyel görüyorum ben. Bu kadar detaylı yazılabilecek bir evreni diyeyim. Çünkü daha detaylandırılabilirdi. Ya şöyle söyleyeyim. World building denen bir şey vardır ya. Siz bu evrende geçmeyen yepyeni başka bir yere giriyorsanız, bu bir bilim kurgu distopyası da olabilir, epik fantastik de olabilir, fantastik de olabilir. Orada bir world building aşaması vardır. Yani ilk kitapta özellikle hikayenin içine girmeniz zaman alır. Çünkü siz neyin ne olduğunu, kimin ne olduğunu, hangi ırkın ne iş yaptığını, hangisinin yeteneklerinin neler olduğunu, hangi karakterin hangi işte haneye, ırka mensup olduğunu ya da etraftaki bizim evrenimizde olmayan yaratıkların neler olduğunu anlamakta, kullandıkları eşyaları anlamakta, kullandıkları terimleri anlamakta zorluk çekersiniz. Ve buna alışmanız belli bir zaman alır. Aslında bunları düzgün yazabilmek de zaten bilim kurgu yazmanın ustalığı yani. Çünkü zaten o evreni düşünebiliyor olmak başlı başına bir deha gerektirir. Bir de üstüne bunu ilk defa düşünecek birine, ilk defa görecek birine, ilk defa karşılaşacak birine aklında soru işareti kalmadan anlatabilmek yazarlık yeteneği dediğimiz şeydir yani zaten bu bahsettiğimiz. İşte bence bu seride eksik olan şey tam olarak o. World building yok. Yani mesela ben şu an Karaval nasıl bir evrende geçiyor deseniz aklımda canlanan neredeyse hiçbir şey yok. Çünkü zaten sadece oyunun içinde geçiyor. İki kitap da öyle. Ve bahsedilen oyunda birinci kitapta eğlendiğim yerler olsa da ikinci kitapta artık zaten alışmıştım. Yani ikinci kez oynuyorum ben oyunu. Tella'nın ilk seferi ama benim ikinci seferim. O yüzden sürekli onu böyle tutup sarsmak ve ne yapıyorsun demek istedim. Yani <laughs> çok saçma kararlar vardı. İnsanlar Tella karakterini Scarlett'tan daha fazla sevse de benim o kadar sevmeme sebebim de bu. Çünkü bizim aynı bölümü iki kere izliyor gibiydim. Sıkıldım özet olarak. Üçüncü kitabı okumayı düşünmüyorum. İyi ki almamışım. Bu kitapta dediğim gibi, gerekçelendirdiğim gibi sevmediğim bir kitap oldu.
Ama yazarın Kırık Bir Kalp serisine ileride şans verebilirim. Çünkü çok güvendiğim insanlardan çok güzel olduğuyla ilgili yorumlar gördüm. Bu seri de aynı şekildeydi. Ama zevkler ve renkler diyorum ve ilerliyorum. Ardından okuduğum dördüncü kitap Macbeth. Macbeth de benim şu ana kadar hiç tam metnini okumadığım, hatta hiç tiyatrosunu da izlemediğim bir kitaptı, bir hikayeydi. Ve benim için yeni bir şey oldu, yeni bir deneyim oldu. Önceki ay Yarın ve Yarın ve Yarın'ı okumuştum ve onun, yani başlığının buradaki bir tirattan geldiğini öğrenmiştim. O yüzden direkt sipariş etmiştim. Ve insanın içindeki kötülükle ilgili çok güzel bir anlatı olduğunu gördüm okuyunca. Ben normalde tiyatro okumayı çok sevmem. Çok tercih etmem de. Ama Shakespeare'in daha önce Romeo ve Juliet'ini okumuştum. Macbeth'e de bu dediğim sebeplerden dolayı şans verdim. İyi ki de vermişim. Çünkü bence Romeo ve Juliet'ten daha güzeldi. Aralarında karşılaştırmam gerekirse. En azından benim daha keyif aldığım bir şey oldu. Ve zaten 2025'te okuduğum en iyi kitaplar diye bir video gelecek ya da gelmiştir. Orada da göreceğiniz bir kitap olacak. Çünkü benim için bu senenin en bende yer eden hikayelerinden birisi oldu. Ve tabii ki hani neden Shakespeare'in tiyatro yazmakta bu kadar usta olduğunu ve tiyatro eserlerinin güzel yazıldığında size en az bir hikaye, bir roman kadar etkileyebileceğini gördüğümüz bir kitaptı. Farklı eserlerini de okumayı düşünüyorum 2025'te. Eğer siz bu konuya hakimseniz ve okumamı düşündüğünüz bir sıra ya da bir sırada okumamı düşündüğünüz bir kitabı varsa benimle paylaşırsanız da çok mutlu olurum bu arada. Öyle. Bu kitap da kesinlikle çok beğendiğim kitaplardan birisiydi. Kasım ayının da favorilerinden biri. Ardından ince bir hikaye olan Jules Verne'in Zacharius Ustası'nı okudum. Bu çok kısa bir kitap. Böyle bir metro yolculuğunda çantama atıp okuduğum bir kitaptı. Jules Verne zaten önceki videomda bahsettiğim gibi daha fazla hikayesini okumak istediğim bir yazardı ve bu kitapla da başlamış oldum bu isteğime. Bu kitapta bir saat ustasının hikayesini okuyoruz. Bu saat ustası çok uzun yıllardır yaşayan ve yaptığı saatler durdukça ölen birisi. Ve fark ediyor ki yaptığı en son saatle durduğunda kendisi de ölecek. Yapılan işin ustalığı, birinin hayatta kalma çabası ve genel olarak yaptığınız bir işe tutkuyla bağlanmanın ne olduğunu gösteren bir hikayeydi. 80 Günde Dünya Gezisi'yle karşılaştıracak olursam onu daha çok sevmiştim ama çok kısa bir öykü olduğu için bu karşılaştırmak da çok doğru değil bence. Çünkü bu da bu kadar kısa bir öykü için etkileyiciydi. Ben böyle daha uzun uzun okumayı daha çok seviyorum. Sevdiğim şeyleri daha iyi, daha çok içine girmemi sağlıyor hikayenin ve daha çok yer bırakıyor bende genel olarak. Ama bu da çok güzel bir hikayeydi ve mesela modern klasik okumaya yeni başlayacaksanız falan önerebileceğim bir hikayeydi. Takip etmesi kolay.
Okuması kolay, kısa, anlattığı şey, verdiği mesaj çok güzel ve okurken farklı şeyler anlayabileceğiniz, etrafınızda sizden başka okuyan insanlar varsa konuşup tartışabileceğiniz bir kitaptı. Eğer siz de okuduysanız ve benimle bu konuyu konuşmak isterseniz de her zaman ulaşabilirsiniz. Kasım ayında okuduğum 6. kitap Filikadaki Yabancı. Bu kitap çok fazla gördüğüm, herkesin elinde olan bir kitap falan değil. Benim de böyle rastgele Amazon'da karşıma çıkan ve konusunu okuyup beğenince, Goodreads'teki de yorumlarının güzel olduğunu görünce bir şans vermek üzere aldığım bir kitaptı. Bu kitapta çok büyük bir yolcu gemisinin içinde çok fazla ünlünün, çok fazla halka mal olmuş kişilerin olduğu dev bir geminin batması ve oradan kurtulan 10-11 kişilik bir filikayı anlatıyor. O filikada geçen şeyleri oradaki ana karakterimizin yazdığı nottan okuyoruz. Bu notu bulan da kara tarafında bu kazadan aylar sonra bulan ya da yıllar bir polis memuru. Bir yandan da o polis memurunun hikayesini okuyoruz. Bir yandan da bu gemideki olayları o zamanlar anlatan muhabirleri, haberleri falan okuyoruz. Bu şekilde 3 farklı ağızdan yazılan bir kitap ve çok kısa bölümleri olan, çok hızlı okunan bir kitap. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Benim yine çok fazla işaretlediğim, çok severek okuduğum, üzerine düşündüğüm, herkese önerdiğim, üzerine düşünülecek çok fazla şey veren bir kitap. Yazarın düşüncelerini çok beğenmemden kaynaklı biraz da bu. Bana uygun olmasından kaynaklı biraz da. Çünkü ben benimle aynı şeyleri düşünen insanların kendi düşüncelerini nasıl yazıya döktüklerini okumaktan çok hoşlanıyorum. Bu da öyle bir kitap. Yani yazarın kendi dünya görüşünü size bir hikaye üzerinden anlatmasını okuyorsunuz. Ben böyle şeyleri zaten severim. Çok didaktik olmadığı müddetçe ki asla değildi. Ve gerçekten sıcacık hissettirdi bana. Biriyle sohbet ediyormuşum gibi hissettirdi bir kitap okumaktan ziyade. Bunu da herkese öneriyorum. Ve yazarın diğer kitaplarını da zamanla okumayı umuyorum. Gerçekten benim beğendiğim bir yazar oldu ve okuduğum ilk kitabıydı bu. Bu kadar beğeneceğimi düşünmemiştim açıkçası. Daha popüler olmayı hak eden bir kitap olduğunu düşünüyorum. 7. kitabımız Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesi. Bu kitabın filmini izlemişsinizdir diye düşünüyorum. İzlemediyseniz de kesinlikle öneririm. Benim en sevdiğim filmlerden birisiydi. Aslında bir kere izledim ve hep bir daha izlemeye niyetlendim. Ama bir kere izlemiş olmama rağmen çok net hatırladığım yerleri olan bir film. Ve ben kitabı olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Bir gün Modern Klasikler listesine bakarken dedim ki kitabım varmış ve hemen sipariş ettim, hemen okudum. Çok kısa, yani filmi bunun aslında biraz daha genişletilmiş versiyonu olmuş oluyor. Ama hani kitapta zaten hayran olunacak şey böyle bir hikayenin akla gelişi. Bu hikaye nedir? Benjamin Button yaşlı doğup bebek ölen bir insan. Zaman ona göre tersten akıyor ve siz onun yaşadığı şeyleri okuyorsunuz. Onun tuhaf hikayesini okuyorsunuz. Çok eğlenceliydi. Ben yani filmi tekrar izlemiş gibi hissettiğim için çok Geçmişe giderek okudum. Çok beğenerek okudum. Filmde biraz daha zamanla ilgili, zamanın akışıyla ilgili daha çok üstüne düşünülecek şey sunuyordu size. Ama burada da şey diye düşünüyorum. Burada da size verilen bir tadımlık bir hikaye var. Üstüne düşünmek, üstüne geliştirmek, üstüne koymak, üstüne düşünmek, hikayeyi geliştirmek size bırakılmış, hayal gücünüze bırakılmış, ne kadar düşünmek istediğinize bırakılmış diye düşünüyorum. Kendi içinde çok güzel bir hikaye olduğunu düşünüyorum ve modern klasik okumaya başlamak için de mesela iyi bir kitaptır. Çünkü hem okuması kolaydı hem de inceydi. Hem de özellikle filmi biliyorsanız zaten anlamakta ve takip etmekte hiç güçlük çekmezsiniz. Öyle. Ve geldik Kasım ayının son kitabına. Eğer Kötü Olsaydık. Bu kitap da benim elimde yine çok uzun süre süründü. Yani Kasım ayında aslında sadece Legend ve bununla bitebilirdi. Öbürleri daha hızlı okunan kitaplar oldukları için bu kitapların aralarına sokup daha böyle bir günde iki günde bitirdiğim kitaplar oldukları için 8 kitap okudum. Yoksa gerçekten çok uzun vaktimi alan iki kitaptı. Legend ve bu. Bu kitap, kitap kulübü kitabımızdı. O yüzden oradaki insanlarla konuşarak okumaktan aşırı keyif almış olsam da kitapla ilgili sevmediğim şeyler var. Şimdi önce konusundan bahsedelim. Ana karakterimiz Oliver'ın hapisten çıktığı anla başlıyor kitap. Ve siz onu geçmişte tutuklayan dedektifle yaptığı konuşmaları okumaya başlıyorsunuz. Geçmişte onu tutuklayan dedektif gerçekten ne olduğunu merak ettiği için artık o işi yapmadığını ve sadece doğruları öğrenmek için geldiğini söylüyor. Siz de Oliver'ın bu suçu gerçekten işleyip işlemediğini onun anlattığı hikayelerle geçmişe dönerek öğrenmeye çalışıyorsunuz dedektifle birlikte. Bahsedilen yer bir sanat okulu. Oliver da bir tiyatro oyuncusu. Tabii öbür 7 sanırım 7 arkadaşı gibi. Bir arkadaş grupları var. Ülkenin önde gelen sanat okullarından birinde okudukları için çok yoğun bir programları var ve sürekli provadalar, sürekli birlikteler, çok iç içeler arkadaş grubuyla birlikte. Ve siz hani bu arkadaş grubundan birinin öldüğünü, Oliver'ın da o yüzden hapiste olduğunu öğreniyorsunuz. Ölen kişinin kim olduğu, Oliver'ın bunu gerçekten yapıp yapmadığı falan merak unsurları. Şöyle söyleyeyim. Her ne kadar bunun konusu çok ilgi çekici dursa ve bunlar çok merak uyandırıcı şeylermiş gibi gelse de bir yerden sonra bence çok baydı. Çünkü şu kalınlıkta bir kitap ama asla bu kalınlıkta olmasına gerek yok. Çok daha az sayfayla yine anlatmaya çalıştığı şeyi anlatabilirdi ve sonlara doğru gerçekten çok sıkıldım. Bitmesi için okumaya başladım. Sonunu okumuş olmak için okumaya başladım ve en başta tahmin ettiğim şeyler doğru çıktı. Twist olarak verilmeye çalışan şey aslında sizin Çok daha önceden tahmin edebileceğiniz bir şey. Ve karakterlerin iç dünyasıyla ilgili çok daha fazla şey anlatılabilecekken yavan bırakılmış bir hikaye bence. Shakespeare'den ve Shakespeare'in hikayelerinden aşırı fazla alıntı var ve aşırı fazla iz var. Benim tam da Macbeth'in üstüne okumuş olmam zaten bir yandan iyi oldu. Çünkü birkaç tane oyunu özellikle Shakespeare'in çok irdeleniyor burada. Macbeth de onlardan birisi. Ve ilk başlarda o yüzden çok keyifle okudum. Macbeth kısımlarını özellikle daha yeni okuduğum için keyifle okudum. Ve o zamanlar daha sıkılmamıştım. Ama sıktı beni bu kitap. Yani ortalama bir kitaptı. Çok böyle aşırı abartıldı, işte Dark Academia çok önerildi falan. O kadar önerilecek ve o kadar beğenilecek bir kitap değil. Ama Dark Academia seviyorsanız, Shakespeare oyunlarına çok ilgiliyseniz, oyunlarını irdeleyen bir şey okumak istiyorsanız belki bir şans verebilirsiniz. Ortalama bir kitaptı. Bu beklentiyle okursanız belki benden daha çok seversiniz. Bir de merak ederek okumaktan ziyade biraz daha anlattığı şeyleri severek okuyacaksanız hoşlanırsınız. Çünkü merak ettiğiniz şeyin cevabını almanız aşırı uzun sürüyor ve bu süreçte siz zaten olabilecek bütün ihtimalleri düşündüğünüz için mutlaka aklınıza gelen bir şey oluyor yani sonu. Böyle de bir sorun var. Öyle. Kasım ayında okuduğum kitaplar. Böyle. Bu şekilde 8 kitap. Umarım yorumlarımı beğenmişsinizdir. Sizin bu kitaplardan okuduklarınız var mı? Vardıysa hakkında neler düşünüyorsunuz? Benimle paylaşmayı unutmayın. Siz Kasım ayında neler okudunuz? Bana önerdiğiniz ya da önermediğiniz kitaplar varsa bunları da dinlemekten çok büyük keyif alırım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.